Ya bak, bak bu zaten olumlu bir şey ama yanlış biliyorsun. Ya bir daha anlatmaya çalışıyorsun. Öyle değil ama bak.
Of ya olamaz. Hayır olamaz ya.
Oldu Burhancığım oldu.
Vallahi ben giderim bu evden ha. Bunlar burada kaldıysa ben giderim ha.
Telaşlanma Burhan, onlar yan dairede oturacak. Ne oldu bunun saçına böyle, ne olmuş?
Vallahi ben giderim ihtiyar. Hiç benim şakam yoktur. Vallahi giderim. Bak çantamı koluma taktım gidiyorum ha. İyi.
İzzet sen karışma, bırak dayım müdahale etsin.
Ya giderim bak. Kapıya doğru bir adım daha yaklaştım giderim ha şu anda. Gidiyorum ha.
Ay sen saçını boyattın Burhan.
Gel otur Burhan, gel otur gel.
Bu nasıl iş İfot? Bu nasıl iş? Eski nişanlım, eski nişanlımın kocası ve ben aynı evde. Nasıl olabilir? Bir de biyak biyak bağıran çocukları hiç saymıyorum bile. Sizin lan!
Üç tane.
Ne?
Saymıyorum dedin ya, üç tane.
Onu mu dedik lan gerizekalı?
Doğru konuş lan, pamuk şeker.
Ay! İfot, gördün mü hemen beni incitti. Vallahi şu anda kırıldım. Ay sinir krizleri geçiriyorum ya. Yetişin ha dostlar. Bunlar gitsin, toplaşıp gitsinler bence bunlar.
Sus be salak!
Aferin kızım.
İzzet!
Ya bunların kendi evleri yok mu İfot? Gitsinler evlerinde kalsınlar. Bak size söylüyorum, ocağınıza incir ağacı dikecekler. Toplaşıp gitsinler bunlar. Defol gitsinler bunlar.
Ay Burhancığım biliyorum haklısın ama bir, bir sabırlı ol. Ne yapalım şekerim?
Aslı yavrum bunlar gitsin.
Oldu Burhan Bey, söylerim.
Yoksa ben giderim vallahi.
E, ben de sizin yerinizde olsam ben de giderdim Burhan Bey, doğru.
Ne?
Bence hemen toplanın gidin. Bunlar hak ettiler.
Ay! Vallahi yığılacağım üzerine ha. O kadar sinir krizi geçiriyorum şu anda. Defolup gidiyorum.
Bravo İzzet.
Eh, madem evim, soyunup döküneyim, rahat edeyim dedim.
Onu demiyorum. Dayıma Sacit kumarda demişsin. Tebrik ederim.
Kusura bakma abi. Aileye yalan söylenmez, gizli saklı olmaz yani.
Aman bu ne ya? Bu ne ya? Çoraplar, atlet, pijama. Yani lümpenlik paçalarından şöyle kanepeye doğru sızım sızım sızılıyor ya.
Ne var lan? Ev hali işte.
Ama bu evin hali değil. Anlıyor musun beni? Sütçüoğlu Rezidansasında şimdiye kadar böyle bir olay görülmedi ya. Eskiden bu evin salonuna girilirken ütüsüz pantolonla girilmezdi. Erkekler fötr şapka takarlardı. Eskiden öyleydi. İşte yozlaşma, işte köyden kente göç, işte fotoğraf, şakır şakır.
Ne dırdırlanıyorsun lan? Biz senin hötöröf saçına bir şey diyor muyuz?
Ağzını burnunu dağıtırım senin lan terbiyesiz.
Sus lan! Konuşma lan! Lan buna bak!
Lan gel hadi buraya gel.
Eyvah! Bu hep böyle mi olacak bunlar?
Olmayacak Tahsin Bey amca. Ya bunlar gidecek ya ben gideceğim. Vallahi giderim ha. Vallahi giderim eğer bunlar... Gi- Şık! Ana elektrik kesi... Ay bayılıyorum ya. Ne oluyor? Dostlarım benim yüzlerim karardı şu anda. Ay anam anam.
Kolonya getir kolonya.
Ay bayılıyorum bir. Ay kendimi iyi hissetmiyorum ay.
Koş kızım koş.
Ay limon kolonyası olmasın, levat olsun, gelsin yarı. Ay dostlar can kurtaran yok mu? Ay ölüyorum. Ya Allah Allah, aynı şeyi yapıyorsun Makbule, tipsiz misin nesin ya?
Burhan Bey, aynı çatı altında yaşayacaksak dost olmamız lazım. Bu asabiyetle bir yere varamazsınız yani. Ayrıca şunu unutmayın ki sevgi bitmez, yalnızca şekil değiştirir. Şu andan itibaren biz sizinle iki iyi arkadaş olabiliriz.
Aman.
Bu kadar lafın cevabı bu mu yani?
Evet Makbule.
Allah Allah ya!
Ha İfot, çayın altını kapattım. Sabah da uyku tutmadı. Beş gibi de ütüleri böyle toparlayayım dedim.
Ay sağ ol, sağ ol.
Ah, size imam bayıldığıyla pazı sarması yaptım. Evde çekirge sürüsü olduğu için bence bitmeden hemen bir uzaktan bir, bir gör haber vereyim dedim.
Ya teyze, öyle dün akşamki gibi alafortan fonu yemekler yapmayın ya. Bir makarnadır, pilavdır, kuru fasulye, nohut. Karnımız şişsin yani.
İzzet!
Sen benim yemeklerime laf mı diyorsun lan?
He?
Sen benim pazı sarmamla imam bayıldım, karın doyurmuyor mu diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
Kes lan!
Sus lan!
Hasret mi lan?
Yürü git lan!
Hayır, acı lan!
Lan!
Dokunma yok! Acı dokundu şuraya! Dokunma yok!
Sus be! Bulaşma lan bana sabah sabah.
Nerede lan onun altlığı?
Ne?
Çay bardağı niye yalnız? Niye bardak altlığı onu terk etti?
Hıyarca sorular sorduğu için olabilir.
Ha bak köylü. Sütçüoğlu rezidansansında hiçbir çay bardağı altlıksız ve kaşıksız şimdiye kadar dolaşmadı. Kıraathane mi lan burası?
Sana ne lan? Dış kapının mandalı.
İbot! Bahaneni gördün mü?
Ay Burhancığım vallahi.
Vallahi giderim ben ya bu evde.
Oh!
Giderim, giderim. Git o zaman lan!
O zaman gidiyorum ha. Aslıyorum ben gidiyorum. Gerçekten bunlar gitmiyor mu? Gitmiyor. O zaman bahane kalıyor, benim gitmem kalıyor. Ben zaten bavulumu falan hazırlamıştım, ben gidiyorum.
Bence gidin Burhan Bey, bunlar hak ettiler.
O zaman ben gidiyorum.
Bavul mu? Ne bavulu Burhan şekerim? Ne yapıyorsun? Ayol biriniz söylesenize gitmesin.
Niye ya?
Aa. İzzet ayağını bir terlik giy istersen.
Ha?
Ben size giderim demiştim. Hep şaha zannettiniz. Sanki spiritüel bir insanım. Ben dün geceden hiçbirinizin haberi olmadan eşyalarımı toplamıştım zaten. Ve ben gidiyorum dediğim zaman altını her zaman çizerim.
Bavulunuz boş Burhan Bey.
<laughs> Ay şey, ay <laughs> biraz lazım. <laughs> Neyse ben şimdi bavulumu hazırlamam zor olur. Akşam toplarım yani. <laughs> Hadi görüşürüz.
İzzet çayı höpürdetme.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.